Başlıyor. Tamam hadi gol yapalım. At bakalım. Allah gol. Hadi. Hadi geç. Kaleye geç. Gerildim. Vuruyorum. Hazır mısın? Hazır mısın? Hazır mısın? Şut çekeceğim. Sert çekeceğim ama. Gol! Gol, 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 gol. Bak golden sonra böyle sevineceğiz. Bak şimdi gel. Ha? Doink yok. Geç kaleye geç hadi. Ha, kafa golü yapalım mı? Hadi. Allah! Hazır mısın? Ne yapmaya çalışıyorsun? Top mu atayım? <laughs> Gözlerini kapat. Kapa gözlerini. Tamam bana dön de kapat ama. Dön böyle. Heh. Gözlerini bekle dur. Bekle. Bek dön bana dön. Bana dön. Bana dön. Ha dur. <laughs> Tamam dur. Oğlum bir sefer. <laughs> Tamam böyle dur. Heh. Tamam mısın? Kapa gözlerini. Allah. <laughs>
Anne.
Boş ver anneyi. Erkek oyunu oynuyoruz biz. Gol! Hadi gol de sen de. Gol! Ama vuracaksın ondan sonra diyeceksin. <laughs> Allah! Allah! İşte bu. Solay, sola kale. Gel. Top almaya çalış benden. Kale orası mı? Gol yapayım mı? Gol yapayım mı? Hazır mısın? Gol! Allah! Sağ ayağın hangisi senin? Sağ ayağını göster. <laughs> Tamam ayağa kalk. Şimdi sol ayağını göster. Gel gel. Gel.
Anne.
<laughs>
Tamam kap bakalım. Tamam.